Valla bu yazışmalardan çıkan size de soracağım. Kim ne anlıyor size de soruyorum. Yazın et İlkay Buharalı ile gerçeklerde. Ama Gökhan sen bayağı diyorsun ki abla benim yanımda, bana emanet. Benim namusum helalim, merak etme.
Ve ses kaydını da göstermemiş S S'te.
Babasıyla da konuşmuşsun Semiha'nın.
Babasıyla bile konuşuyorsun kızın ya.
Evet.
Bayağı işler ciddi.
Evet.
Evet, evet.
S S'te ses kaydı yok bir de.
Zaten babam onay verdikten sonra ben bir şey diyemedim. Benim babam bekle dedim. Dedi ben babanla konuştum. Ee, onay verdi. Ben Semiha'yı alıyorum. Ve sabahın altıda uyandığımda mesajı gördüm, şok
Hani bu
Alıyorum da bu nasıl almak?
oldum.
Ben onu anlamıyorum.
Bu ne hız dedim yani.
Yani almak böyle bir şey mi?
evli kadın ya.
Evli bir kadını alıp evinize getirince almış mı oluyorsunuz yani? Almak bizim halk arasındaki deyimimizle nedir? Evlenmektir, nikah kıymaktır. Kadın nikahlı, evinizde başka bir kadın var.
Ya sahip çıkacağını yazmış burada. Diyor ki benim yanımda merak etme. Bana emanet diyor. Dedin mi Gökhan?
Evet, evet.
Senin emanetin yok kardeşim. Beş gün oldu. Hayatından endişe duyuluyor. Nerede sana emanet edilen kadın?
Abla ben ablasına emanet ettim. Ablasına gönderdim. Ablası kaybetti. Evdeki kediye sahip çıkabiliyor.
Ya neden kayboldu ama?
Ya senin
Neden? Ne için çıktı bu evden?
Koskoca kıza sahip çıkamıyor.
senin numaran yanında çıkmış.
İşte onu ben de bilmiyorum.
Bu kadın yanındaysa senin yanında.
Onu ablasına sormak lazım.
Sen niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun da yüzünü göstermiyorsun?
Yok. Abla niye kaçayım ben ya? Ben rahatsızım, rahatsızım abla.
Niye buraya gelmiyorsun sen? Niye gelmiyorsun?
Ya ben rahatsızım. Niye geleyim abla ya oraya?
Ya bana emanet dediğin kadın gitmiş.
Ya öyle bir şey diyorsunuz ki abla.
Emanetin kayıp senin. Senin emanetin yok Gökhan.
Ve şu, siz, ve siz şu an şüphelisiniz biliyor musunuz?
Sen neredesin?
Eğer başına bir şey geldiyse bir numaralı şüpheli sizsiniz.
Abla şüpheli olabilirim. Tamam şüpheli olabilirim. Benim buraya gelse ben zaten açık ve net bir şekilde söylerim. Ben aldığım gün ablasına direkt telefon etmişim, resim atmışım.
Söylemeniz yetmiyor, söylemeniz yetmiyor.
Direkt söylemişim. Burada abla diye. Şimdi niye söylemeyeyim ya?
Vallahi bunlar da benim sözlerim değil.
Öyle bir şey söylüyorsunuz ki abla.
Bunlar da benim sözlerim değil. Bana emanet diyorsun, merak etme diyorsun. Yok bu kadın diyorum ben de sana. Neredesin diyorum.
Bir şey söyle. Peki Gökhan, benim yanıma gönderirken ne niyetle gönderdin?
Abla ben rahat. Ben söylüyorum.
Bana bunu söyler misin? Kalıcı olarak mı?
Abla orada hayır kalıcı hayır kalıcı olarak değil.
Gelip almak için mi? on beş gün o eşime verdiğin söz, söz beni dinler misin? Eşime verdiğin sözle mi gelip e, bana gönderdin yoksa kalıcı olarak mı?
Abla bak ben kalıcı olarak değil.
Yani bana o niyetini söyler misin?
Bak senin yanına ben kalıcı olarak göndermedim onu.
Peki kalıcı olarak değil ise, kalıcı olarak değil ise neden gelmedin?
Ben şurada işlerimi yoluna koydum.
Peki neden aramadın?
Abla gelemedim diyorum.
Telefonlara bakmadın?
Gelemedim ya.
Madem ki ben Semiha'nı daha istemiyorum, kafandan geçirdin. Söyleseydin, Semiha da öyle dedi.
O geçirmedim abla.
Beni istemiyorsa açsın bana söylesin. Kaza geçirdiğini biliyor ya. Diyor belki bunun başına yine seni düşünüyordu biliyor musun?
Yine seni düşünüyordu Gökhan'ın başına acaba diyor o kadın bir şey mi getirdi?
Doğrudur abla ama
Tekrar Semiha'yı buraya getirmesin diye. Başına bir şey getirdi onun diyor. Yoksa o beni arardı diyor.
Bak ben de aynı şeyi soracaktım şimdi.
O beni arardı diyor.
Ne?
istemeyecek olsaydım.
Orhan Bey söylesin sonra şu fotoğraf nerede çekildi onu soracağım. Söyleyin Orhan Bey.
Tamam. Ben şimdi önce dünkü açıklamasından bir şey söyleyeceğim. Evdeki bulunan kadın biliyorsunuz eve, eve zarar verdiğini, vereceğini, yakmaya çalıştığından falan bahsetti Gökhan Bey.
Ve bağımlı olduğunu
Evet.
Evet.
söyledi.
Şu anda e, mesela Gökhan Sakarya'daki otogardan e, senin bu evine gelebilir mi?
Evet.
Şey Semiha.
Yok gelemez abla. Şey gelemez.
Diyelim ki geldi bir şekilde, buldu ve geldi. E, evdeki bulunan kadın zarar vermiş olabilir mi? Belki hani e, sen bunu dile getiremiyorsundur.
Yok. Nasıl yok abi?
Böyle bir şey olmuş olabilir mi?
Yok Sema zaten yok yok Sema zaten Kaynarca'yı bilene bilmiyordu abi.
Bak Gökhan,
Ee, yani Adapazarı'nı hiç bilmiyor.
bak Gökhan ben bunu şimdi e, aileye de söyleyeceğim. Çünkü az önce hocamızın da söylediği gibi e, şüpheli durumdasın. Senin telefon kayıtlarının incelenmesini talep ettireceğim ben. Çünkü bu kadının yanında cep telefonu yok ve sadece senin numaran var.
Tabii tabii tabii.
Aramışsa seni herhangi bir yerden bu çıkar. Sen hangi gün, yani o gün nerelerdeysen bunları çıkar bak Gökhan.
Yok çıksın abi, çıksın abi. Çıksın çıksın abi çıksın. Beni kesinlikle aramadı abi. Ben size net cevap söylüyorum. Beni kesinlikle aramadı. Keşke beni aramış olsaydı sen beni direkt alırdım yani.
Ya sen dün ben ne dedim? Bak ben her şeyi unuturum, konuşulanları asla unutmuyorum.
Evet evet.
Böyle bir hafıza vermiş Rabbim. Dün dedin ki ben günlerdir utancımdan telefonların hiçbirine bakamıyorum dedin. Bu kadın seni belki bilinmeyen bir numaradan aradı.
Evet.
Zaten telefonu yok yanında, kırmışsınız. Yanındaki kadın kırmış Semiha'nın telefonunu. Seni aradıysa bu kadın ankesörden arayacak, bilmediğin bir numaradan arayacak.
Abla bilinmeyen telefonları ben hiç açmıyorum ki.
Nereden biliyorsun seni aramadığını?
Ki biz evde onu da yaptık. Farklı
Nereden biliyorsun?
Ben hiçbir bilinmeyen numara açmıyorum ki abla.
numaralardan da aradık kendisini.
Bilmediğin numarayı açmıyorsun. Bu kadının numarası yok ki. Seni nereden arayacak? Bilmediğin numaradan arayacak.
Aynen öyle.
İşte hiç hiç açmıyorum ki abla.
Ama açmalısınız işte.
İşte bilmiyorum, o yüzden de bilmiyorum.
Onu söylemeye çalışıyor İlkay Hanım.
Belki de aramıştır.
O zaman aramadı demeyeceksin. Ben telefonları açmıyorum diyeceksin. Sana gelmek için yola çıkmış bu kadın.
Ya bilinmeyen numaraları açmıyorum yani.
Belki de geldi, başına bir iş geldi. Onu da bilmiyoruz. Sen dün
Çıkar.
Yok özellikle
nereden biliyordun da? Dün Orhan Bey burada çok önemli bir şey yakaladı. Sen dün nereden biliyordun da otogar kameralarına baksınlar dedin. Hiç aklımıza gelmedi.
abla şimdi tamam ben size nereden bildiğimi söyleyeyim. Şimdi bu evden çıktığı zaman illaki bir apartman görüntüsüne denk gelecek. Ya şimdi İstanbul İstanbul gibi bir yerden tamam bir saniye abla.
Apartman demedin, sokak demedin, cadde demedin. Sen direkt otogar dedin.
Otogar.
Apartmanda dedim. Apartmanda dedim abla.
Yok tamam dedin.
Demedim demeyin. Apartmanda dedim. Ses kaydıma bakın.
Ama ota, otogar da dedin ısrarla bunu.
Şimdi bir saniye bir saniye abi. Ben açıklayayım o durumu hemen. Şimdi bu evden çıktığı zaman apartmanların önünden geçmeyecek mi? Bir tarafa doğru yol boyu gitmeyecek mi abi? Hiç mi bir apartmanda hırsız kamerası yok, hırsız şeyi yok, bilmem neyi yok.
Ona bakıyorlar, ona bakılıyor, ona bakılıyor, ona bakılıyor.
Ya bahsediyoruz. Tamam.
E, otogara gittiği zaman, herhangi bir otogara gittiği zaman kimliğini verecek, oradan işlem yapacaklar. Yani aklımıza gelen şeyler bunlar abi. Sizin aklınıza nasıl gelmiyor yani ya?
Gitse, gitse hangi otogara gidebilir mesela? Gitse hangi otogara gidebilir?
Ne bileyim ben abi, bunlar nerede oturuyorsa oradaki otogara gidecek.
Var mı size yakın otogar?
Bir tane sadece e, yakınımızda bir tane var metronun sadece. Bir o var. Başka yok yani. Samandıra Otogarı.
Ben sana söyleyeyim olanı.
İşte illa ki bir yere gidecek yani abi.
O Semiha seni aradı.
Ben de inan.
Oraya da hiçbir şekilde yani bir arabaya binip gidemez.
Yanında senin numaran var. O Semiha seni aradı. Sen neye güvenerek bakın kayıtlara diyorsun? Kendi telefonu yok. Ankesörden oradan buradan başkasından aradı ya. Ona dayanarak söylüyor.
Tabii tabii.
O kadının seni aramama ihtimali sıfır. Yanında bir tek
Çünkü sana geliyor.
Vallahi beş, beş, beş gün olmuş diyorsunuz.
senin numaran var ya. Bir tek senin numaran var.
Tamam beş gün olmuş diyorsunuz. Ben beş günlük burada cevapsız çağrıların hepsini teker teker arayayım.
Ara.
Geç bile
Ben hiç
Hepsini ekip arkadaşlarım yanına
kaldınız.
biri aramıştım.
gelsin. Ya kadının biz canından endişe duyuyoruz. Yanında bir tek senin numaran var. Sen beyefendi bilmediğin numaraları açmıyorsun.
Ve şimdi arayayım diyor, daha yeni.
Ve zaten numarası yok kadının, telefonu yok. Bir de bu da ortada. Şu an aklına geliyor. Abi arayayım demek.
Kadının niyeti belli evden çıkarken. Kadın diyor ki o bana gelmiyorsa ben ona giderim diyor. Gel o evden o, o motivasyonla çıkıyor kadın.
Şu yazışmalarda bir fotoğraf var ya, Semiha'nın fotoğrafı. Bir onu verseniz arkadaşlar. Nerede çekildi bu fotoğraf Gökhan? Şurada Semiha'nın bir fotoğrafı var. Tam ekran yazışmayı verin isterseniz arkadaşlarım. Teşekkür ederim. Bu fotoğraf nerede çekildi Gökhan?
Bu işte benim evimde çekildi. O gün sabah Sema'nın ilk geldiği saat. Hatta ilk geldiği dakika.
İlk geldiği dakika böyle mutlu mesut muydu bu kadın?
Getirdim direkt resmini çektim, aldım, attım.
Öbür kadın geldi, hani bunlar birbirine gelmişti. Bu mutluluk ne o zaman?
Bu sabahtan geliş abla. Sabah geldi, öğleden sonra işte falan e, öteki geliyor, kavga ediyorlar. Bilmem ne tartışma. Telefon kırılıyor.
Hala o evde mi oturuyorsunuz peki? Fotoğraftaki evde mi oturuyorsunuz hala?
Yok. Yok. Bu, bunlar kavga edince e, yönetim bizi evden çıkarttı.
Hayır öyle olmadı. Semiha buraya geldikten sonra sen evi değiştirdin. Ee, dedin ki ben de e, Eyüp öyle demedi mi?
Zaten Sema bende bir hafta kaldı ya abla.
Hayır, Semiha'yı sana gönderiyorum. Ee, ben Gemlik'e işe gideceğim. Bir yandan da evi taşıyacağım.
Aa evet, aynen öyle söyledin.
Evi niye taşıyormuş?
Evet, evi taşıdı.
Tamam Sema bende bir hafta kaldı ya.
Bu konudan dolayı işte.
Öbür kadından kurtulmak için.
Evet.
Güya.